Network marketing, doğru şirketle ve doğru ürün veya hizmetle çalışıldığında önemli gelir fırsatları sunabilir. Doğru ağı oluşturarak ve takımınızı büyüterek pasif gelir elde etme potansiyeline sahip olabilirsiniz. Network marketing, iletişim becerilerinizi geliştirmenize, liderlik yeteneklerinizi güçlendirmenize ve insan ilişkilerinde daha başarılı olmanıza yardımcı olabilir. Kendi işinizin patronu olma avantajı, çalışma saatlerinizi ve çalışma ortamınızı kontrol etme özgürlüğü sunar. Bu, aile ve diğer kişisel taahhütlerle denge kurmanıza yardımcı olabilir. Network marketing genellikle ürünler veya hizmetlerle ilgili detaylı bilgi edinme fırsatı sunar. Bu da kişisel gelişiminize ve sektörde uzmanlaşmanıza katkı sağlayabilir. Ancak network marketing aynı zamanda riskler içerir ve başarılı olmak için ciddi bir çaba gerektirir. Dolayısıyla bu tür bir işe girmeden önce dikkatli bir şekilde araştırma yapmak önemlidir.